Herkese iyi akşamlar. Bugün e, Ocak ayının son günü ve biz e, akşam saatlerinde Sultanköy'e doğru yola çıktık. Yağmurlu bir hava, zor bir akşam. Hava soğuk. E, şu anda altı derece gösteriyor. Yalnız hissedilen tahminimce eksi bir civarlarında falan. Bütün arkadaşlarımız gelecek. Murat Bozkurt gelecek. Savaş gelecek. Güzel bir av yapmayı planlıyoruz. İnşallah verimli geçer. Herkese güzel bir akşam diliyorum. Nerede görüşmek üzere. Çekiyor kardeşim benim. Sargoz mu geliyor Muratçım?
Geliyor baba.
Evet Muratçım, tebrik ederim seni. Bekliyoruz güzel balığını. Arkadaşlar hava inanılmaz yüksek bu arada. Evet, balığımız geldi. İnanılmaz güzel bir sargoz geldi. Muratçım tebrik ederim. Muratçım tebrik ederim.
Eyvallah abim.
Muratçım tebrik ederim.
Yapıyoruz biz bu sporu.
Evet, yapıyorsun bir sporu gerçekten. Çok tebrik ederim. Çok güzel bir balık.
Ah.
Bunu ben tutmuş oluyor muyum şimdi? <laughs> Öyle olunca.
Abi bunu sen tuttun ya.
Aman tanrım. Arkadaşlar çok güzel başladı balığımız.
Haydi bakalım. Çok güzel olmuş. Çok büyük ya bu.
Evet, bir kilodan fazla balık.
Maşallah çok iyi boy. Abi. Bak yok, devam ki. Abi yine baksana nereden girmiş.
Evet Muratçım.
Tasma vurduk ya.
Bu senin tavsiye ettiğin V M C iki sıfırlar biliyorsun.
Aynen abi. V M C değil o. Yuki'nin
Ey maşallah.
B X'leri. Çok iyi be.
Çok güzel bir balık. Eline sağlık Muratçım.
Şöyle bir poz vereyim.
Gerçekten eline sağlık.
Zınk zınk zınk.
Hatta bu pozu bence kapak sayfasında kullanalım.
Değil mi abi? <laughs> Şöyle dursun.
Yakışır. Bence denizin dalgasını da gösterelim şöyle. Arkadaşlar şu anda bir buçuk metre dalga var.
Aynen.
Normalde burası kumsal.
Şeyde balık kovamız var mı?
Ve kumsal şu anda tamamen yok olmuş durumda. Ee, gerçekten burayı bu kadar yüksek hiçbir zaman görmedik biz. Ve bugün gerçekten çok güzel bir balık avı olacağı benziyor.
Hep balık balık nereye kadar?
Çayımız, çorbamız, merada hiçbir şey eksiğimiz yok.
Evet arkadaşlar. Merada rüzgarsız bir alan bulduk. Gerçekten bizim için mükemmel oldu.
Biraz daha dök abi ya.
Dökelim.
Murat şu
Pintilik yapma ya.
Yok soğuyor diye bro.
anda Murat şu anda biraz daha çay ver diye yalvarıyor <laughs> Savaş'a.
Yalvarıyorum.
Kara borsa bu. Merada pahalı.
Abi damla damla veriyor çayı.
Bro, bro merada pahalı yani, kusura bakma.
Farkındayım zaten.
Nerede pahalı mı?
Merada
Bro, bunu kaç para ödeyeceğiz buna?
Arkadaşlar bakın böyle şan, çayımız kahvemiz burada. Oltalarımız burada ve gördüğünüz gibi bir buçuk metrelik dalgalar. İlk balığımızı aldık. Tekrar size ilk balığımızı gösterelim. Kocaman bir sargoz. İnanılmaz güzel bir sargoz.
Kartalkaya'da iki tane salep bin üç yüz elli verdim.
Evet Muratçım balığı aldı tekrar. Tebrik ederim Muratçım. Sargoz mu Murat?
Sanki bir levrek vuruşu gibi geldi ama sargoz olma olasılığı yüksek tabii ki.
Hadi inşallah.
Bir takoz daha bekliyoruz senden.
Hadi inşallah. Vay vay.
Evet, bir takoz daha geldi Muratçım. Tebrik ederim. <laughs>
Baba bu ne ya?
Tebrik ederim Muratçım seni.
Baba bu ne ya? Baba çok iyi ya.
Tebrik ederim Muratçım seni.
Ölmeyi unutmuş lan o.
Evet, bu kesinlikle ölmeyi unutmuş. Bu arkadaşlar iki buçuk kilosu rahat var bu balığın. Hayatı belki gördüğüm benim de en büyük sargoz.
Bu şeye benziyor aynı ya. O ne öyle?
Muratçım ya inanılmaz güzel bir balık bu arada.
Vallahi abi bu dev.
Ne toptan büyük.
Arkadaşlar bu tür havalarda işte Z klasın farkı.
Abi.
Makinamız Aerotechnum. Ve usta, ustamız Murat
Abim abim.
O ne ya maşallah.
Bozkurt.
Çok iyi ya.
İnanılmaz güzel bir av geçiyor.
Zıng zıng zıng.
Yapıştır şampiyon.
Arkadaşlar,
Abi bu çok, bu daha büyük.
Hakikaten o yer onu öbür.
arkadaşlar görüyorsunuz balıklarımızı. İkinci balık avımıza başlayalı henüz daha kırk beş dakika falan oldu.
Bro ben bilmem de en solda bir şey var.
Tekrar görüşmek üzere. Evet, Savaş balığı bindirdi.
Abi sen balığı almıyorsun babim.
Bro gelin.
Evet Savaş, levrek mi sargoz mu? Senden de bir iki buçuk kiloluk performans bekliyoruz kardeşim.
Geliyor mu abim?
Geliyor geliyor.
Yürü be.
Evet, bir saat içerisinde üçüncü balığımız geliyor arkadaşlar.
Gördüm gördüm onu, gördüm onu.
Daha da
Ben gördüm onu, sen görmesen de olur.
Ben vuruşlarını hissediyorum.
Su kıyıya geldiğinde dalgayla güzel abi. Heh. Yürü be!
Evet.
Takoz musun be?
Çok güzel bir balık daha geldi.
Yapma! Yapma babim.
Bunda yaklaşık bir bin sekiz yüz
Hey!
Maşallah maşallah maşallah.
dokuz kilosu. Tebrik ederim Savaşçım.
Tebrikler abim.
Savaşçım tebrikler.
Sallamış hayvan.
Abi iğne çıkartıcımız var mı?
Arabada. Çok güzel bir balık daha arkadaşlar.
Vay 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 vay. Tebrikler abi.
Diğerlerinden küçük bro.
Evet, diğerlerinden küçük. Diğerlerini göster abi.
Öbürleri hakikaten büyük yani.
Kudret abi.
Tebrik ederim Savaşçım.
Eyvallah.
Bismillahirrahmanirrahim.
Geliyor mu?
Geliyor.
Geliyor mu dostum? Nasıl hissediyorsun Kudret abi?
Kardeşim makineler o, o kadar güçlü ki makineler.
Var heyecan.
İnan var ya, kocaman balığın geldiğini bile hissetmiyorsun. E
E Kudo nerede baba ya? Bizi kandırıyorsun ya.
Ulan bu yosun yosun basmış be. Vallahi billahi yemin ediyorum var ya. Alçak şerefsiz yosun ya. Pis yosun basmış.
Olta bırakmıştır ama ya.
Evet arkadaşlar, maalesef ağır yosun bastığı için balıkla karıştırdık.
Tut abi. Karıştırdın değil abi. Burada ama almadım.
Buranın hatası.
Aynen öyle. Yapacak bir şey yok.
Her vuruşta alsak oho! Nerede balık kalmaz.
Kudret abi.
Yem hazır orada var.
Moralini bozma.
Ben şuraya gidip biraz ağlamak istiyorum. <laughs>
<laughs> Şu arkaya gideceğim. Gel.
Şöyle köşede bir yerde ağla lütfen, bizim moralimiz bozulmasın.
Abi yem yemi verir misin? Ben şunu.
Hazır var orada.
Tamam, hazır. Hem arkadaşlara bir de nasıl yem taktığımızı da gösterelim abi.
Var ya, yem de yem yalnız ha. Bak kalem.
Özel, kendime özel yaptım onu.
Özel.
İki tane, iki tane mi?
Bir tane daha var orada.
Bir tane onu da getir abi. İki yemi de değiştirelim.
Kalem kalem.
Kudret abinin morali çok bozuldu. Dur abi, ben takacağım onu. Hayır, benim elim değecek abi.
Burak sana bırak. Burak sana bırakmam bunu.
Benim elim değecek abi.
<laughs>
Yo yo, video için neredeyiz? Burada mıyız? Arkadaşlar şöyle. Sülnez üstü Çin kurdu. Yeni kokteylimiz bu değil mi abi?
Evet.
Kokoreç diyoruz.
Kokoreç mi? Of of of. Yani buna gelmeyecek de neye gelecek bu balık?
Çözün üzerine bağırsak bro.
Abi öbürü nerede? Savaş abi. Oo, bu çok güzel olmuş. Ben diyorum buna basar. Siz?
Bunu alır, bu alır, bu alır.
Bence bu alır.
Çok güzel olmuş yemlerde.
Şuraya baksana abi.
Yemler on numara.
Öf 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 yani.
Kuyruk, bakın arkadaşlar kuyruğun hareketlerine.
Aman Allah'ım. Tut abi tut.
Yemler Şampiyonlar Ligi.
Buyur Muratçım.
Ver abi.
Şimdi Murat'tan güzel bir atış izleyeceğiz arkadaşlar.
Karanlıkta ne kadar görünürse bilmiyorum.
Evet, deniz inanılmaz güzel bir hale aldı. Yüksek dalgalar da azaldı. Yaklaşık bir metreye kadar düştü şu an dalgalar.
Erkek havası var şu an, erkek.
Tekrar inşallah görüşmek üzere arkadaşlar. Arkadaşlar herkese iyi akşamlar. Sultanköy'e geldik. Oltalarımızı hazırladık, atışlara başladık. Bugünkü hedef balığımız sargoz. Murat yemleri hazırlıyor.
Kudret abim.
Murat'cığım selamlar.
Selam abim. Vay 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 abim, hoş geldin ha.
Tüm silahlarımızı koymuşum Murat buraya.
Abi şimdi ne yapacağız biliyor musun? Yemler donuktu. Hani taze sülnez bulunamadık. Yapacak bir şey yok. Şuraya baksana abi.
Zınk zınk zınk.
İnanılmaz.
Evet. Abi şurayı göster, burayı bak şimdi. Sülnezimiz donuk. Biraz da ufak. Yapacak bir şey yok. Bu av güzel oldu. Değişiklik oldu bize de. Şimdi ben bir, bir şişe şey geçirdim abi. Sülnezimizi. Diğer şişe de çim kurdunu geçireceğim. Şu ikisini, bunları akraba evliliği yapacağız abi. İki şişle birlikte.
İki şişi birleştiriyoruz.
Evet abi. Abi yem çok önemli. Yemi ne kadar düzgün sararsalar o kadar avcı olur.
Seni bu konuda çok takdir ediyorum. Gerçekten
Şu abi. Yani cidden bir sanat eseri gibi oluyor. Çok da avcı bir yem oluyor. İnşallah balık da birazdan hızlanacak. Ona göre hazırlığımızı yapıyoruz. Bir tane daha hazırlayalım hatta abi. Buradan Yemci Yunus abime de selam olsun. Ne zaman arasak bizi hiç boş çevirmiyor. Abi bir de adın hakkını veriyor ya. Bu biraz inceydi, bunu çift kat yaptım şöyle. Hani adama boşuna <laughs> Yemci Yunus demiyorlar ya.
çeviriyor.
Abi şu şekilde göstereyim.
Çok güzel köpürüyor.
Şu Luluk kıvrımlarına bak abi. Zınk zınk.
İnanılmaz güzel duruyorlar.
Aynen abi.
Sanki bunlarla balığı alırız gibi geliyor bana.
Yüzde yüz. Balık cepte.
Şimdi birazcık da böyle e, e, ekipmanlarımızı gösterelim. Arkadaşlar biz meraya gelirken böyle gördüğünüz gibi bütün takımlarımızı, her türlü iğnelerimizi farklı formlarda merada çıkabilecek bağlı hazır bir şekilde bağlıyoruz.
Bağlayıp da gelir. Şu şekilde göstereyim abi. Şu. Aynen sıfır kırk köstek. Şöyle iki sıfır. Bu e, neydi? Owner Bait Holder'dı. E, ya da Mustad da olabilir. Şu an hatırlamıyorum tam şeyini. Ya Owner, ikisi de aynı tip iğne. Şu şekilde ben hazırlayıp geliyorum. Şurada bunlar var. Kolaylık oluyor.
Evet.
Bir de e, aynen.
Gece müsaade bu havalar, sert havalarda bunları burada bağlamak neredeyse imkansız arkadaşlar. Biz ayrıca meraya gelirken hiçbir zaman böyle tek makineyle gelmiyoruz arkadaşlar.
E, Poyraz bir hava.
Yani makinelerimizin yanında mutlaka yedek kafalarımız oluyor. Bunların ne işe yaradığını da size söyleyeyim. Yani ipiniz kopma, dolaşma, herhangi bir sıkıntıda. Gördüğünüz gibi burada bütün hepsinde farklı meranın durumuna göre farklı ipler e, kullanıyoruz.
Kaç tane kafa var orada? üç, altı, sekiz tane.
sekiz tane kafa var. Ya bunun içerisinde monosundan tutun da sıfır otuz sıfır yirmi altı, sıfır on sekiz her de ip mevcut.
He. Aynen. Abi bir de şöyle bir şey. Bunda avantaj ne oluyor arkadaşlar, onu da söyleyelim. Bu, bu tür yaptığımız avlarda dişli balıklarda yine köreliyor. Yani ne kadar iyi Japon iğne de kullansanız belli bir zaman sonra aşınma oluyor. O yüzden e, yani bir iki balıktan sonra iğnelerini değiştirmelerini tavsiye ederim.
Evet.
Ama ne kadar uyarlar ne kadar uymazlar bilmiyorum.
Çünkü arkadaşlar alınan balıkları e, göreceksiniz biraz sonra. E, istersen aldığımız birkaç tane balığı da gösterelim Murat.
Gösterelim gel.
Ya bu balıklar normal bildiğimiz sargozlar değil. Gördüğünüz gibi şu balık tahminimce e, iki kilonun üzerinde.
üç, iki buçuk üç kilo var ya, çok büyük abi.
Bu çok büyük bir balık. E, bu da yine bir yedi yüz bir sekiz yüz gram. Arkasındaki de yine bir üç yüz gram civarında.
Şuraya baksana abi.
Yani şu karıştan anlayabilirsiniz yani.
El, el küçücük geliyor yani.
Murat'ın eli şu anda küçücük kalıyor, görüyorsunuz.
Evet. <laughs> Şöyle koyalım. Şöyle. Balık tepsi ya. Çok iyi balıklar. Zıng zıng zıng.
Herkese tekrar selam. Arkadaşlar inanılmaz bir yağmur. Vindi de göstermiyordu bu kadar yağmuru. İnanılmaz bir yağmura yakalandık. Şimdi yandaki e, yazlığın balkon altlığına sığındık. Ve hepimiz inanılmaz üşüdük. Herhalde şu anda eksi beş hissedilen. Savaşçım da burada.
Akıl işi değil arkadaşlar ya.
<laughs> Şu anda ka- kanı çekilmiş durumda hepimizin.
Akıl işi değil. Yani iş için bile çekilmez böyle bir şey.
Ee, artık yani gerçekten hava koşulları balık tutmaya çok elverişli durumdan çıktı. Biz de şu anda avı sonlandırıyoruz. Şimdi sabah ilk ışıklar aslında sabah suyu yapmak istiyorduk ama ortam tamamen artık şeyden çıktı. Ee, balık tutma havasından çıktı diyor ben Murat.
Ya ben öyle demiyorum. Ya şöyle, normalde dokuz gibi hava yağmur gösteriyordu. Biraz erken başladı. Hiç de durmadı. Yani
Şimdi yavaş yavaş toparlanacağız. Ee, avımızı üç tane güzel sargozla bitirmiş olacağız.
sonlandıracağız. Ya en azından balık aldık. Yani biraz aksiyon oldu. Bir iki tane de kaçırdık. Kudret abim kaçırdı iki tane. Ee, güzeldi en azından. Sabah suyu burası çok güzel oluyor. Hani özellikle onu beklemek istedik. Ee, neredeyiz? Sultanköy'deyiz. Burayı bilen bilir. Yerlileri iyi bilir. Ee, sabah gün ağarınca sargoz yüksek Poyraz'da iyi yapar. Ee, biz de onu bekledik ama yağmur hiç planda yoktu. dokuz on gibi gösteriyordu. O yüzden erkenden bitirmek zorunda kalacağız.
Yağmurun üzerinden şöyle akan suları görebilirsiniz arkadaşlar.
Ay. <laughs>
Yani sesi de dinleyebilirsiniz hatta.
Yani bir de kuytuda olmamıza rağmen başka bir avda inşallah görüşmek dileğiyle.
Şu anda
İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Ee, bize rastgele diyeceğim ama <laughs> bize rastgele size de iyi seyirler.
evet arkadaşlar, inanılmaz yağmur yağıyor. Yavaş yavaş eşyalarımızı toparlayacağız. Her şeyimiz şu anda sırılsıklam. Dışarıdan balıkçılık çok kolay gözüken bir iştir. Ama asla öyle bir şey değildir. Meşakkat gerektirir. Sabır gerektirir. Bu hava koşullarına katlanabilmek gerektirir. Hava koşullarını herkes kaldıramaz arkadaşlar. Şu anda hissedilen eksi beş.
Her zaman yani günlük <laughs> güneşlik havada olmuyor.
Olmuyor bu işler.
Böyle de yağmur çamur da oluyor. Ama yağmurluk on numaraymış abi bu arada. Teşekkür ederim.
Orada yerde su var.
Şu çöpleri bırakalım abi. Çöplerimizi toplayalım.
Tabii ki.
En önemli şey o. Zınk zınk zınk. Yavaş ve gel. Zınk <laughs> zınk.
Arkadaşlar özel kıyafetleriniz yoksa sakın bu havalarda balığa çıkmayın. Buralar şu anda göl olmuş.
Burası neresi?
Burası Sultanköy arkadaşlar. Konum atmak isterseniz lütfen yorumlara yazın. <laughs> Konum öğrenmek isterseniz gönderebiliriz.